Ticari faaliyetlerimiz sonucu hizmetlerimizin karşılığında müşterilerimizden ödemeler alıyoruz. Kredi ve banka kartı ile tahsilat işlemlerinde e-Logo finansal servislerinden e-tahsilat ürünü ile bu işlemleri yapabiliyorsunuz. 2.93 sürümü ile birlikte Tiger ve Go ürün gruplarında e-tahsilat uygulamasını açmadan da müşterilerinizden anlık ve linkli ödeme isteklerini oluşturarak işlemlerinizin çok daha hızlı ve hatasız yapılmasını sağlıyoruz. Ürünlerimiz üzerinden işlemlerimizi yapalım. Cari hesap kartında e-tahsilat işlemleri için e-tahsilat ilgilisi bölümünde e-posta adresi ve telefon numarası tanımlamalarımızı yapabiliriz. E-tahsilat ile ödeme al işleminde bu alanlar ön değer gelecektir. Giriş yapılmaz ise açılacak ekranda da veri girişi yapılabilir. Satış siparişleri, satış irsaliyeleri, satış faturaları ve cari hesaplar üzerinden e-tahsilat ile ödeme al işlemi yapılabilmektedir. Fişimizin üzerinde F9 menüden e-tahsilat ile ödeme al seçeneğine tıklıyoruz. Servis ile bağlantı sağlanarak firmamıza ait aktif bir paket ve post kontrolü yapılmaktadır. Firmamızın aktif bir paketi olduğu, tanımlı post cihazımızın olmadığı mesajı veriliyor. Tamam dediğimizde açılan ekranda POS entegrasyonunun yapılması için yönlendirme mesajı görülmektedir. Firmamızı değiştirerek işlemlerimize devam edelim. Satış faturası üzerinden ilk örneğimizi yapalım. Sipariş ve irsaliyelerde fiş tutarı, satış faturasında ise kapanmamış fatura tutarı ödeme al işleminde önder olarak gelir. Faturamızın tutarı 12.000 TL. Borç takip ekranını açtığımızda 6.000 TL tahsilat ile kapatılmış, kalan 6.000 TL'nin tahsilatının yapılmadığını görüyoruz. Fişimizin üzerinde F9 menüden e-tahsilat ile ödeme al seçeneğine tıklıyoruz. Kontrollerde paket ve post tanımlarım olduğundan e-tahsilat ile ödeme al ekranı açıldı. Cari hesap kodu ünvanı ve VKN, TCKN bilgileri cari hesap kartından gelir ve değiştirilemez. Cep telefonu ve e-posta adresi cari hesap kartından önder gelir, değiştirilebilir.
Ödeme tipi alanından linkli ödeme ve anlık ödeme seçenekleriyle işlem yapabilirsiniz. Bu işlemde anlık ödeme seçimiyle devam edelim. Banka ödeme kurumunun alanında otomatik yönlendirme seçeneği ile devam edebilir veya kayıtlı postlarınızın arasından seçim yapabilirsiniz. Tutar alanında faturamızın kapanmamış tutarı gelir. Değişiklik yapılabilir. Tamam seçimi ile birlikte kredi veya banka kartı bilgilerini gireceğimiz ekran açılır. Kart bilgilerimizin girişini yapalım. Öde butonu ile telefonumuza gelen doğrulama kodu girişini yaparak tahsilat işlemini tamamlamış oluruz. Cari hesap kartımızın üzerinden de linkli ödeme isteğini oluşturalım. Ödeme tipini link ile ödeme seçerek link gönderim seçeneğini belirliyoruz. SMS, mail, SMS ve mail, WhatsApp üzerinden link gönderimini yapabiliriz. Link geçerlilik süresini de seçenekler üzerinden değiştirebiliriz. Cari hesabımızın bakiyesi tutar bölümüne gelir, değişiklik yapabiliriz. Ödeme tutarı değiştirilebilsin kutucuğunu da işaretleyerek tamam butonuna tıklıyoruz. İşlem tamamlandı mesajı ile seçtiğimiz link gönderim tipine göre bildirim gönderildi. Gelen linke tıkladığımızda ödeme sayfası açılır. Ödeme tutarı değiştirilebilsin seçtiğim için tutar bölümü de aktif gelir. Tutar değişikliği yapıyorum. Kart bilgilerinin girişini yapıyorum. Taksit seçimimi yaparak sözleşme kutucuğunu işaretleyerek ödemeyi tamamla butonu ile devam ediyoruz. Cep telefonumuza gelen güvenlik kodu girişi ile işlemimizi tamamlıyoruz. Post tahsilatlarınızı e-tahsilat uygulaması üzerinden Go ve Tiger ürünlerimize aktarabilirsiniz.